Basmamış. <laughs> Yeni bir günden merhabalar dostlar.
Şımarıklıkta had safhada dostlar.
Bugün rotamız
Rotamız ekranda şu an yazıyor. Aynanın üstünde.
yazsın bakalım. Gün başlasın.
4 tane. Islak mendil aldın mı?
Yanımda var zaten.
Ha, var mı?
Buradaki çoğu evde çift kapı vardır her zaman. İçeride sanırım havayı dengelemek için. Bir de yukarıda eve girmeden önce bir kapı daha oluyor. Yüksek güvenlikli. Tretyakovskaya bölgesine geldik. Burada bir kütüphane var. Burada Emir var. Bu Tretyakovskaya Galerisi. Kütüphane eski sanırım çünkü kapatmışlar böyle şeritlerle. Stefano Torelli bu resminde 2. Katarina'nın Türkleri ve Tatarları yenmesini konu almış. Arkada gördüğünüz üzere Osmanlı dönemindeki insanlar ve Osmanlı bayrağı yer alıyor. Tretyakovskaya Galerisi'ni gezerken Emir elinde mikrofonla büyük tablolardan birini anlatıyordu. Ben de Emir'i çekiyordum. Sonra oradaki görevli kadınlardan biri bir anda bağırarak yanımıza gelip kaldırın o şeyi, yasak falan diye bağırmaya başladı. Bütün salonun tepkisini çektik tabii ki de bu yüzden. Sonra herkes bakmaya başladı. Sonra kadın susmadı. Tekrar bir şeyler söylemeye devam etti. Bizim de tadımız kaçtı. Gezdik ve çıktık.
Tadımız kaçmadı, tadımız kaçmadı canım. Biz sergimizi tamamlamıştık.
Benim tadımı kaçırdı kadın şimdi.
Sorun yok.
Bugünkü ikinci durağımızda ilk videomda geldiğim GES, Modern Kültür Sanat Müzesi.
Bu arkamda gördüğünüz ağaçların adı Biroza ve sadece bu iklimde yetişiyor. Rusya'nın ikliminde yaşıyor. Türkiye'de muhtemelen daha önce hiç görmediğiniz bir ağaç türü kendileri.
Senin nasıl bir şey istediğini biliyorum ya. Böyle üstten keskin bir görüntülü oluyor ya. Öyle bir şey istiyorsun. Oo, bayağı iyi he.
Şu görüntünün güzelliği bile inanılmaz bir şehir ya. Mimarisi beni gerçekten her seferinde çok etkiliyor bu şehrin. Bayılıyorum buraya.
Kime aittir bu gemi?
Birinci Petro'ya ait. Rusya'nın ilk çarı, daha sonrasında da ilk imparatoru. Rusya'nın köklü bir şekilde değişmesini sağlamış. Aynı zamanda Petersburg'u ilk başkent yapan da oymuş.
Çok dinamik ve aynı zamanda modernize. O yüzden çok beğendim burayı. Kesinlikle gelin.
Akşam yemeği için depo diye bir yere geldik. Burada yine böyle bir sürü farklı farklı ülkenin lezzetleri olan ve farklı farklı restoranlar olan bir yer. Yemeklerinizi alıp açık alanda yiyorsunuz gibi bir şey.
Boş boş çekmiyorsa. Bacon, domuz eti.
YouTube'da linç yükleniyor.
Yok. Sıra sende.
En sevdiğim, en sevdiğim. Üzerinden kaç puan veriyorsun depoya?
10 üzerinden eğlencelerle dahil olmak üzere 7,5 puan veriyorum.
7,5 az olmadı mı ya?
Lezzetler de güzeldi. Bir bu yarım daha 8.
<laughs> 8 okey. Pazarlık yapıldı. <laughs>
8.
Ben bu soğuktan çok sıkıldım. Yeter. İyi geceler.
3 gündür alerjiyle savaşıyorum. Gözlerim bayağı şiş ve yorgun. Birazcık belli oluyordur belki. Bugün artık vücudum pes etme noktasında ama <laughs> yılmadım ve yine dışarı çıktım. Daha doğrusu zorla dışarı çıkarıldım. <laughs> Şu kişilik tarafından. Şaka şaka, zorla çıkarılmadım. Burası Izmailovo Kremlin. Bit pazarı ve Sovyetler Birliği zamandan kalma böyle çok güzel yapılar var. Ama 2007 yılında yapılmış burası. Güzel. Green tea. Bu yüzün kan akışımızı hızlandırıyor. Şimdi de Kremlin tarafına geldik. Burası normal Kızılsaray'daki Kremlin'den farklı olarak tahta bir yapıdan inşa edilmiş ve daha çok eğlence merkezi gibi. İçeride farklı farklı müzeler var. Mesela ekmek müzesi, vodka müzesi, minyatür yapılar müzesi gibi. Bugün akşamki deneyeceğimiz yemek Gürcü mutfağı. Emir'e Gürcü mutfağı denettireceğim. Ben daha önce çok kez yedim ama hiç Emir içemediği için böyle bir seçenek sunalım dedik.
Ana yemek güzel bir hizmet. İyi mi?